Hepinize merhaba arkadaşlar. 22 Haziran Çarşamba. Bugün Prens Selman geliyor. Prensin gelmesini bir umut, kurtarıcı melek olarak sunuyorlar. Değerli arkadaşlar, bundan yaklaşık 6 ay önce yani 06.12.2020 tarihinde Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu ve Katar Dışişleri Bakanı bir basın açıklaması yapmıştı. Bu basın açıklamasında Katar Dışişleri Bakanı Şeyh Muhammed El Sani, Türkiye'nin ekonomik gidişatı nedeniyle ortaya çıkacak fırsatları değerlendirdiklerini ifade etmişti. Bakar mısınız terbiyesize? Ve Sayın Mevlüt Çavuşoğlu hiçbir şey dememişti, diyememişti. Şimdi tarihe dönersek bu Arap ülkelerinin Osmanlı'nın gücünden ve o dönemdeki hakimiyetinden büyük kuyruk acıları var. Bir İslam İmparatorluğu olan Osmanlı'nın gücünü ve hakimiyetini unutmadılar. Ve Osmanlı Devleti'nin her büyük savaşa girmesinde İngiltere veya Osmanlı'nın düşmanları ile işbirliği yaparak bizi arkadan vurdular. Şimdi soruyorum size, bunlara güven olur mu? Bunlar ekonomik krize giren, CDS'leri 800'ü aşan, iflas eşiğine gelen Türkiye'ye yardım ederler mi? Bu Prens Selman'ın ziyaretine anlam yüklemek, umut bağlamak beyhude çaba. Bunlar leş kargaları, fırsatçı ve Türk düşmanıdır. Tarihin hiçbir döneminde Türkiye katkısı olmamış. Evet, bu düzlemde her ulus kendi kaderini tayin eder. Kendi iç bütünlüğü ve gücü ile var olur. Kimsenin kimseye böyle bir dönemde dünyadaki bu kriz ortamında faydası yok. Özetle Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Hep beraber hem ekonomiyi hem de ülkemizin geleceğini inşa etmeliyiz. Bunun için üretmeli, çalışmalı ve siyasi ekonomik olarak yepyeni bir Türkiye inşa etmeliyiz. Bizi bu hale getiren tüm kötü koşulları ve yönetimleri tasfiye edip liyakat sahibi, kendi için ve bir zümre için değil, ülkesi için çalışan bir sistem inşa etmeliyiz. Bunu yapacak insan potansiyelimiz ve kültürümüz var. Bunu yapmazsak yok olacağız, yem olacağız. Bu arada bu prens bozuntularından, Selmanlardan kimseye bir hayır beklemeyin. Evet, önemli haberlerimiz var. Onlara da bakalım. Sonra dolar ve gram altını değerlendirelim. Değerli arkadaşlar, Moskova gazı Avrupa'ya kıstı ve stoklar burada arkadaşlar zarar görmeye başladı. Özellikle üretimde bazı noktalarda durgunluklar var. Bu durum Avrupa ekonomisini Olumsuz etkileyecek. Avrupa Türkiye ihracatında birinci sırada yer alıyor. Bu da Türkiye ihracatını olumsuz etkileyecek. Yani bir tarafta Avrupa'daki küçülme Türkiye için de olumsuz bir etken oluşturuyor. Ve diğer tarafta baktığımızda petrol fiyatlarında düşüş %5'i aştı. Bunun da nedeni dünyada genel anlamda ekonomilerde bir resesyon, yani gerileme beklentisi. Bu gerileme beklentisi de petrol fiyatlarında bu durumu yaşattı. Ancak önümüzdeki süreçte petrol fiyatlarının çok da aşağı düşmesini beklemiyorum. Şimdi diğer nokta ise arkadaşlar, tüketici güveni Haziran'da tarihi dip seviyelere gerilemiş oldu ve Haziran ayında aylık olarak %6.2 düşüş kaydetti. Şöyle tablomuz üzerinde baktığımızda tüketici güveni Mayıs ayında %67.6, Haziran'da %63.4'e düştü. Mayıs ayında 0.4 artış kaydederken Haziran ayında özellikle bu kurdaki hareketlilik ile beraber %-6.2 düşüş kaydetti. Tüketici güveninin düşmesindeki temel etken bu yaşanılan ekonomik kriz. Şimdi baktığımızda arkadaşlar, Türkiye'de yaşayan insanların, yani hane halkının 4'te 3'ü neredeyse yoksulluk sınırında. Dile kolay 4'te 3'ü. Yoksulluk sınırı neydi? Yoksulluk sınırı 4 kişilik ailede TL seviyesinde bulunuyordu ve baktığımızda Türkiye'de hane halkının 4'te 3'ünün geliri bu seviyenin altında yer alıyor. Bu korkunç bir durum. Dolayısıyla insanların aslında tasarruf yapacak bir geliri kalmadı. Ve insanlara neden birikim yapamıyorsun dediklerinde gelen cevapların %96'sı ya benim gelirim yetersiz diyor ya da borcum fazla diyor. Evet değerli arkadaşlar, durum gerçekten çok çok kötü. Ekonomik anlamdaki bu kriz vatandaşın cebine çok dokunmuş ve vatandaş artık mevcut zorunlu ihtiyaçlarını karşılayamayacak duruma gelmiş. Tasarruf yapabilen %20'lik kesime tasarruf yapabiliyor musunuz diye sorulduğunda bunun %60'ı evet düzenli tasarruf yapabiliyorum diyor. %40'ı da artık tasarruf yapamıyor. Daha önce %20'lik tasarruf yapan grup içinde de bu oran arkadaşlar düşmüş durumda. Yani yoksulluk gittikçe Türkiye'de artıyor. Geçmişte Türkiye hane halkının 3'te 1'i yatırımlarını mevduatta değerlendiriyordu. Yani TL'de değerlendiriyordu. Geriye kalan 3'te 1'i döviz tarafında değerlendiriyordu. Yine kalan 3'te 1 ise diğer yatırım araçlarına yöneliyordu ve genel olarak işte burada borsa birinci sırada yer alıyordu.
An itibariyle baktığımızda burada arkadaşlar TL varlıklarda neredeyse yatırımcı kalmadı. Bunun da temel nedeni işte kurdaki bu sert yükseliş ve en son kur korumalı mevduat ile beraber varlıklarını TL'de değerlendirenler de burada kur korumalı mevduata geçmiş oldu ve tabii ki artan yüksek enflasyon ve faizlerin düşük olması TL'de kalmanın gerçekten büyük bir kayıp olduğu görülüyor. Kaldı ki daha halen arkadaşlar %10'luk kesim varlıklarını TL tarafında değerlendiriyor. Bunların da enflasyon bazında çok büyük bir kaybı söz konusu. Bunlar da büyük ihtimalle ya finansal okur yazarlığı çok düşük olan ya da yaşları çok yüksek olan yaşlı bir kesim halen varlıklarını TL tarafında değerlendiriyor. Son olarak bu GES olgusu, GES olgusuna da büyük bir talebin oluşmadığını görüyoruz. Zaten vatandaş bunu görüyor. Bu GES'teki getiri de enflasyonun altında kalacak. Bu da arkadaşlar bir çözüm getirmiyor. Ve hemen dolar kuruna dönelim. Şimdi Selman geliyor. Baktığımızda dolar kuru 17.35 duvarına gelmiş durumda. Geriye dönüp baktığımızda arkadaşlar dolar kurunun genel anlamda şöyle basamaklı bir şekilde çıktığını baktığımızda dolar kuru daha önceki dönemde 13.90 seviyesinde yaklaşık 40 gün tutulabilmişti. Sonrasında yukarı yönlü hareket başladı. 14.90'a geldi. Orada tekrar bir 40 gün durdu. Ancak sonrasında kayışın koptuğunu ve kademeli bir şekilde hızlı bir yükselişin ama adım adım kendinden emin bir yükselişin olduğunu gözlemliyoruz. Şimdi bu genel anlamdaki yükseliş durumu ile daha önceki yükseliş durumunu kıyasladığımızda, daha önceki döneme baktığımızda dolar kuru özellikle 13.80 sonrasında çok sert bir şekilde yükselmişti ve hızlı bir şekilde 18 TL seviyesini aşmıştı ve tabii ki bu hızlı yükselişin sert düşüşü gerçekleşmişti. Bu yönüyle şu duruma baktığımızda arkadaşlar dolar kuru kendinden emin bir şekilde yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Burada 13.34'lü 13.35'li seviyelerde bir baraj kurulmuş ve bu barajda daha önceki dönemlere bakarsak yıkıldı, yıkılacak ve yukarıda artık 18 seviyesi bulunuyor. İşte bu 18 seviyesinden sonra durum nasıl değişecek ona bakacağız. Yaz ayları boyunca dolar kuru burada 18 seviyesi altında tutulabilir ama sonbahara geçtiğimizde durum daha da değişecektir. Çünkü dünkü videomda ifade ettim arkadaşlar, genel olarak ekonomik veriler ve Merkez Bankası'nın rezervlerinin tükenmesi ve aynı zamanda turizm gelirlerinin de Eylül'e doğru bitmesi, artık sonbahara doğru ödemeler yaklaşıyor ve yıl sonu ödemelerin kapanması gerekiyor. Gerek şirketler, gerek bankalar, gerekse kamu yoğun bir şekilde dövize talepte bulunacak ve bu yönüyle de Eylül ayı sonrasında hızlı sıçrayışlar görebiliriz. İşte bu Eylül ayına 18 TL'li seviyelere kadar tutulabilir kur. Ama bundan sonrası arkadaşlar Eylül'de ciddi bir patlama görebiliriz. Şöyle kanal grafiğimiz üzerinde de görüldüğü gibi arkadaşlar burada artık Şuradaki mor kanalın Fibonacci kanalının taban seviyesine gelmiş durumdayız. Bu yönüyle burada 17'li seviyelerin üzerinde kalan kurun bir sonraki hedefi arkadaşlar bu kanalın üst band seviyesi. O da Eylül'e doğru bizi arkadaşlar 21-22 TL'li seviyelere götürebilir. Eylül, Ekim gibi bu seviyeleri görebiliriz. İşte Ekim'de bu seviyelere gelen kur kanalın en üst bandına doğru hızlı hareketini gerçekleştirebilir ve geçen yıl Kasım-Aralık aylarındaki bu sert yükselişi tekrar yaşayabiliriz. Bu durumda da arkadaşlar kurun kendisini bugünkü fiyatla iki katına katlama durumu söz konusu olabilir ve burada görmüş olduğunuz gibi kanalımızın da yıl sonuna doğru arkadaşlar Aralık ayına doğru 31, 32 hatta 33'lü seviyelere kurun gitmesi muhtemel gözüküyor. İşte bu düzlemde kur buraya giderse elbette gram altında bugünkü fiyatıyla kendisini yıl sonuna doğru ikiye katlayabilir. Bu mevcut konjonktür içerisinde, mevcut bu ekonomik düzlem içerisinde. Şimdi gram altına da baktığımızda gram altında da yükselişin şöyle kendinden emin bir şekilde yukarı yönlü hareketini devam ettirdiğini görüyoruz ve burada artık 1000 TL destek seviyesi, yukarıda 1039, 1040'lı seviyeler var. Bu seviyenin aşılmasıyla artık önümüzde 1079, 1139, onun da üzerinde 1220'li seviyeler gözüküyor aşamalı olarak. Ve burada kritik noktamız 1040 TL seviyesi, 1040'ın aşılmasıyla gram altında yükseliş devam eder. Elbette ons altın tarafı stabil devam ediyor. Ons altında sonbahara doğru oluşacak yükseltiler burada gram altının daha da yukarı yönlü seviyelere, yani dolar kuru kendisini kışa doğru ikiye katlarsa, aralığa doğru ikiye katlarsa burada gram altında daha da fazla yüksek seviyeleri görebiliriz. Yani bugünkü fiyatla 2200-2300 TL'li seviyelere de varabilir bu şekilde. Elbette bunlar bir tahmin ve yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu önemli belirtmek istiyorum. Sonuç olarak Kral Selman'ın Türkiye'ye gelmesinin dolar kuruna herhangi bir etkisinin, ciddi anlamda bir etkisinin olacağını düşünmüyorum. Bu yönüyle de genel olarak Türkiye'nin içinde bulunduğu mevcut koşullar gerek kuru gerekse gram altını yukarı yönlü taşıyor. Ve Merkez Bankası'nın faiz kararı var yarın ve bu Merkez Bankası'nın faiz kararında bir değişiklik öngörmüyorum. Şayet faizi 1 puan ya da yarım puan şeklinde düşürürlerse kurda hızlı bir şekilde 18 TL seviyesine varacağımızı düşünüyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Beni Twitter ve Instagram üzerinde de takip etmeyi ihmal etmeyin. Hiçbir yerde bulamayacağınız, benzeri olmayan araştırma, temel ve teknik analiz videolarımdan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır.